Hepimize çok geçmiş olsun. Bugün depremin on birinci günündeyiz. Sizlerin de hepimizin de içinde olduğu bu kriz ve bölgenin yaşadığı ağır bir travmayı birlikte yaşadık. Bu on birinci günde odamızın yaptığı çalışmalarla ilgili ve kentte yaşanan, bölgede yaşanan durumlarla ilgili bir açıklama sunacağız Kent Koruma Konseyi adına.
Dayanışmaya devam, fırsatçılığa dur diyelim. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ilki saat sıfır dört on yedi'de Pazarcık merkezi yedi nokta yedi, ikincisi saat on üç yirmi dörtte Elbistan merkezi yedi nokta altı büyüklüğünde meydana gelen ve Diyarbakır'ın da aralarında olduğu on ili etkileyen iki deprem sonrası kentte ciddi bir dayanışma ve sahiplenme içerisinde kendi yaralarını hızlıca saran ve büyük bir fedakarlıkla hem Diyarbakır halkı için hem de depremden etkilenen diğer kentlerdeki yurttaşlarımıza dayanışmada bulunan halkımıza teşekkür ediyoruz. Kent genelinde halkın, sivil toplum örgütlerinin ve kamu kurum ve kuruluşları ile bir bütün olarak ortaya çıkardığı dayanışma örneği halkımıza umut ve güven sağlamıştır. Birçok kentte arama kurtarma çalışmaları devam ederken bir yandan da hasarlı yapıların tespiti için çalışmalar sürmektedir. Kentimizde de şu ana kadar yapılan hasar tespit çalışmalarında yüzlerce yapının hasarlı olduğu ve kullanılamayacağı tespit edilmiştir. Bu yapılarda ikamet eden ve şu an evsiz kalan halkımıza yeniden Diyarbakır'a yaraşır bir dayanışma örneği sağlamamız gerekmektedir. Kriz merkezimize konut fiyatları ve kiralarının iki katına çıkarıldığı, ev taşıma ve nakliye şirketlerinin fiyatları yükselttiği ile ilgili yoğun ihbarlar gelmektedir. Bu süreçte sivil toplum örgütleri, özel işletmeler ve duyarlı halkımız evini, iş yerini, fabrikasını halkımızın kullanımına açıp büyük bir dayanışma örneği göstermişken, kentimizde bu tür fırsatçılığı, fırsatçı davranışların gösterilen olağanüstü dayanışma ruhuna aykırı olduğu, hatta gayri ahlaki olduğu bilinmelidir. Afeti fırsata dönüştürmeye çalışan tüm kesimleri derhal bu tutumlarından vazgeçmeye çağırıyoruz. Aksi takdirde hem hukuksal hem de toplumsal vicdanlarda bu kişi ve anlayışları teşhir edeceğimizi kamuoyuna duyururuz. Halkımız daha yaralarını sarmamışken, salt kendi çıkarları için insanlığın değer ve birikimlerini zehirleyen böylesi tutumları tümden reddettiğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Halkımızın, halkımızın yararı olmayan hiçbir tutum ve davranışı asla kabul etmeyeceğimizi belirtip hep birlikte karşı durmamız gerektiğinin tarihsel ve insani sorumluluğumuz olduğunu vurguluyoruz. Bu süreçte Kent Koruma ve Dayanışma Platformu bileşenleri olarak kentimiz ve diğer kentlerdeki halkımız için yürütülen çalışmalarda katkısı olan tüm kişi, kurum ve inisiyatifleri selamlıyor, dayanışma ruhunu sürdürerek halkımızın yaralarını sarmaya devam edeceğiz. Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu.
Mevcut ihbarlarla elimize ulaşan gerek konut sahipleri gerek de e, taşıma yapan firmalar, nakliye firmaların e, birçoğunun ismi, isim listesi bizde var. Biz hiçbir şekilde bu kentte bir kaosun oluşması taraftarı değiliz. Halkımızın mağdur edilmemesi için birinci önceliğimiz tıpkı basın açıklamamızda yaptığımız çağrı bir uyarı şeklidir. Aksi takdirde, devam edilmesi takdirde bu listeleri isim isim fotoğraflarıyla birlikte kamuoyuna teşhir eder ve ilgili e, savcılığa da suç duyurusunda bulunuruz. Bu konuda e, ikinci planımız bu olacaktır bizim yani. Bir kez daha özellikle bu fırsatçılık yapan, halkın kanını emmeye çalışanlara çağrımızdır. Bir bir isim isim ailenize kadar şikayet ederiz. Bu kamuoyunun vicdanına sizi teşhir ederiz yani. Biz müthiş, belki de Türkiye'de ilk organize olan ve bütün dünyaya ses veren bir platformuz ve şu anda e, herkes bu platformun e, dayanışma şeklini esas almışken, bu kentin ismine yakışır şekilde davranmışken bu fırsatçıların başta bu dayanışma ağına zarar vermemesi ve kentimizin isminin karalamaması için ricamızdır. Bu uygulamalardan vazgeç. Biz e, bileşenimiz olan mühendis mimar odalarıyla birlikte bunun uzun uzadıya tartışmalarını sürdürdük. Biz mümkünse hasar tespitini tek bir yerden, tek merkezli. O yüzden burada Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nü esas aldık. Biz de bütün gönüllülerimizi, aktivistlerimizi, yöneticilerimizi onların koordinesine verdik. Benzeri bir şekilde daha önce e, bazı ilçe belediyeleri de kendi ilçeleri bünyesinde bir e, hasar tespit çalışmaları yürütmek istediler ve bir kaosa neden oldu. Yine valilik aracılığıyla e, ilçe belediyelerinin hasar tespit çalışmalarını durdurup onların ekiplerini de Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne, yani tek bir formatla, tek bir e, adresten e, bütün verilerin toplandığı bir şeye dönüştürdük Diyarbakır'da, sisteme dönüştürdük. Doğalında halkımız elinde bir çekiçle hasar tespiti yapılır mı çağrısında e, ciddi e, e, sorunlar bize de akıyor. E, bizim tespit etmeye çalıştığımız şey şu, bir kez daha kamuoyuna duyuralım. Evet, bir çekiçle yapılır. Çekiç mevcut kolon ve kirişlerin üzerindeki sıvayı kaldırmaya çalışır ve e, o kolonu biraz kırmaya çalışırız. E, hasarın, çürümüşlüğün tespitini. Eğer bir kolon çürümüşse bu hasarlıdır. Eğer bir kolonun üzerindeki sadece sıva tek e, çatlak vermişse bu bir sorun teşkil etmiyor. Yani sıvadır, sökesin yenisini vurursun. Ama biz o çekiçle sadece kolon ve kirişler üzerindeki sıvaları kaldırmaya çalışıyoruz. Oradaki e, mevcut e, önceden yapılan kolonun e, Çürümüşlüğünü tespit etmeye çalışıyoruz. Ve en hızlı yöntem budur. Bu bilimsel bir şeydir. Bunun yöntemini e, yine e, mühendislik fakültelerindeki e, akademisyen profesörlerden bilgi alarak yapıyoruz. E, kendi başımıza veyahut herhangi bir kurumun inisiyatifiyle yapılan bir yöntem değildir. O yüzden e, güvenilirdir. Birinci önceliğimiz ağır hasarlı yapıları tespit etmek. O yüzden biz adrese e, nokta atışı yapmak istiyoruz. Yani bize gelen ihbar kolonu patlamış, kirişi çatlamış yerleri gidip tespit ediyoruz. Ama bir binaya gittiğimizde hemen yanı başındaki komşuları işte bir çekişle gelip bunu böyle yaptılar veyahut bizim binamıza gelmediler vesaire vesaire, çok fazla e, sabırsız davrandıkları için maalesef e, ekiplerimiz bu konuda biraz e, zan altında kalıyor ve e, çalışamaz durumda kalıyorlar. E, mevcut hasar tespitlerinin itirazı bir ayı sürüyor. Evet, bazen arkadaşlarımız aşırı yorgunluktan vesairesinden sorun ve sıkıntı yaşamış olabilir, eksik, yetersiz ve yanlış tespit yapmış olabilir. Bunun itiraz süreçleri vardır. Bir kez daha söylüyoruz. Kolonu kirişi patlayan ama siz her binanın ihbarını yapın bize. Çevre şehirciliğe, çevre şehirciliğe erişemiyorsanız biz onlarla koordine halindeyiz. Bize erişin, biz onlara bildiririz. Ee, doğalında e, halkımızı tehlike arz eden hiçbir binaya girmemeleri konusunda çağrıda bulunuyoruz. Ee, az hasarlı yapılar veya yapısı hasar görmeyen binaların ise e, binalarını kullanabilirler ama tedbirli olarak tabii biz e, bir şey diyemiyoruz. Hala artçı sarsıntılar devam ettiği için e, bu konuda e, bir cümle net söylemek istemiyoruz. E, e, risktir. E, dün gece de gece üçte yine Maraş Elbistan hattında ciddi bir beşe yakın bir artçı sarsıntı oldu ve burası da hissetti. E, bunlar ciddi risktir. E, mevcut bir çağrı daha yapmak istiyoruz. Ağır hasarlı yapılardan uzak durun. E, halkımız ağır yas, e, hasarlı yapılardan uzak dursun. Hatta mahallesinden, yanından, kenarından da geçmesinde. Binalar bir bir yıkılmaya başlıyor. Artçı sarsıntılar devam ettiği için. Güvenlik tedbiri aldığımız yerlerin güvenlik bantlarını sökmesinler. Girilmez dediğimiz binaların üzerindeki mühürleri sökmesinler. Bunlar çok ciddi meseleler, can kaybına sebep olabilecek meseleler. Ee, lütfen biraz daha dikkatli olalım, hassas olalım, sabırlı olalım. Biliyorsunuz biz e, Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu olarak e, başta Amed ve e, diğer illerimize de dayanışma halindeyiz. Adıyaman, Malatya ve Maraş hattına da buradan merkezi bir şekilde e, orada kriz masaları oluşturup oradaki halkımızla da dayanışma içerisindeyiz ve bu dayanışmamızı da sürdüreceğiz. Dün Platformumuzun bir heyetle e, kriz koordinasyon merkezlerimizi ziyaret ettik. Başta Adıyaman merkez en yoğunluklu e, yıkımın olduğu kent. Oradaki depolarımızı, mevcut yaşanan sorun sıkıntılarını, ihtiyaçlarını e, buradan birebir kendimiz tespit edip oradaki gönüllü arkadaşların mevcut ihtiyaçlarını biliyorsunuz. Orada bir barınma sorunu var ve yaklaşık sadece Diyarbakır'dan giden gönüllü sayısı şu an dört yüzü aşkın ve onların da artık bir barınma sorunu, ihtiyaçları ve moral motivasyonları açısından e, sorunlar yaşıyoruz ve bunlarla e, e, bu sorunları gidermeye dönük çalışmalar devam ediyor. Yine Gölbaşı, Adıyaman Gölbaşı, e, Maraş, Elbistan ve Maraş merkeze e, bir tespit çalışmalarımız oldu. Oradaki halkla dayanışma ve orada bizim buradan yapabileceğimiz e, destekleri oradaki yerel dinamiklerle, gönüllülerle, yine bazı e, siyasi partilerin kurmuş olduğu kriz masalarıyla e, birlikte nasıl çözebilirizin e, durum tespitlerini yaptık. E, birçok yerde maalesef e, Türkiye'nin dört bir yanına giden e, bazı e, yardımlar e, AFAD yetkilileri ve güvenlik güçleri tarafından engelleniyor. Bir kez daha burada merkezi hükümete bir çağrımız var. Mevcut yıkım çok büyük. Devlet tek başına belki erişemeyebileceği yerler var. Bizim gibi sivil toplum kuruluşları, gönüllü insanları engellemeyin. Hiç kimsenin burada bir şey devşirdiği yok. Bizim tek bir gayemiz var, halkımızla dayanışmak ama siz bütün köylere, ilçelere, her yere birlikte yetişmek. Ancak bu şekilde birlikte koordine olabilirsek bu ciddi e, kaosun da önüne geçmiş oluruz. Birlikte amasız fakatsız bütün e, sokaklarda olan, evleri yıkılan, e, ısınma problemi olan, barınma problemi olan bütün halkımızla bu şekilde dayanışabiliriz. Bir kez daha yetkililerin bu meselenin sadece AFAD tarafından yürütülmesi kararını gözden geçirmelerini talep ediyoruz. Biliyorsunuz ülkede bu on bir kentte ohal ilan edildi. OHAL'in mevcut pozisyonda ilan ediliş şeklini eleştiriyoruz. OHAL'in mevcut ilan ediliş şekli şu olmalıydı yani. Ülkenin bütün kaynaklarının bu hatlarda hızlı bir şekilde bürokrasiye takılmadan halka cevap olması konusunda. Ama maalesef OHAL'in mevcut uygulanış şekli tamamıyla halka yapılan yardımların kısmi yerlerde e, engellenmesi şeklinde uygulanıyor. Merkezi hükümeti bu konuda da bir çağrımız olacak. Mümkünse OHAL'in engellemeler değil de yaraları sarmaya dönük bir e, araç olarak kullanın. Şu an bizim bir OHAL'a ihtiyacımız yok. Enkazların kaldırılmasına ihtiyacımız var. İnsanların barınması sorunun çözülmesine ihtiyacımız var. Biliyorsunuz kış, kış koşulları eksi yirmilere dayanan soğukluklarla mücadele eden insanlar vardır. Bunlarla mücadele edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.